Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlerle beraber yanımdaki Spotify eventine göre tasarlanmış peti almayı göstereceğim. Buraya tıklıyoruz abi. Önce bu var abi. Bunu alınca şöyle bir backpack kazanıyoruz. Bunu ben almayacağım. Bunu da almayacağım ama ben bunu yaptım abi. Şöyle bir pet veriyor. Bu peti almak da aşırı basit. Hemen gösteriyorum. Benim yaptığım şekilde göstereceğim ben. Bu arada o papatya backpack'ini isteyenler için söyleyeyim. Maplerde notalar var. Onları toplaya toplaya ilk önce şu ortaya geliyoruz. Buranın şu çaprazına geliyoruz. Şuraya çıkıyoruz. Ve burada bizi böyle bir ekran karşılıyor. Sonra böyle böyle bazılarını iki kere basmanız gerekiyor. Hepsini şöyle şöyle basın. Tamam, tamamladık mı? Ondan sonra geliyoruz abi bu müzik yerine. Şöyle şöyle çal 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 yapınca da bize bu eşyayı veriyor. Ben şu an sıfır bir hesapta gösteremiyorum ama bu şekilde oluyor abi. Ben tabii aldığım için çoktan bu aslan kafasını da almayı göstereceğim. Bu şeylerle de farklı trail'lar falan alabiliyoruz. Ben şimdi biraz şu notalar neymiş onu anlamayan arkadaşlarımız için
Oldu mu? Aa! Abi bu ne ya? Az daha atıyorduk ama ya.
şimdi bu limonlu yere ben de ilk defa geldim. Ben şunlardan abi toplamanız gerekiyor. Ben ne ara 15 tane topladım ya. Satın al diyelim. Ağaç alanını aynen istiyorum. Ağaç. Oo, ben ne bayağı büyük şey attı ha. Güzel. Buralardan bu mushroom şey ne veriyor bilmiyorum. Sonra buna da şöyle. Sonra buna da basıyorum. Sonra buna da basıyorum. Durun, buna tekrar basıyorum. Buraya geliyorum. Sonra buradan tepeye çıkıyoruz.
Sonra bunları alıyoruz. Sonra bu ay dediği açıyoruz. Ve sanırım bu kadar. Dur, ne oldu? Gece mi oldu şimdi? Sanırım parlayacak ya, notaları daha rahat bulacağım. Şimdi ben tüm şu buncher mushroom'lardan ve abi bana ne geldi? Mushroom buncher. Şöyle el sallayıp asker duruşu geldi yani. Çok da önemli bir şey değil. Zaten bu şu veriyor, şu veriyor, şu veriyor, bir de şu veriyor. Zaten başka görev de vermiyor. Onlar full sadece oyunda gelişmek amaçlı yapılmış şeyler.
Mantıklı olan da bu arkadaşlar. İlk 10 oyunu, 3 oyunu. Zaten
Hemen şöyle ben biraz geziniyorum şu an abi. Bulursam nota bir nerelerde var onda. Yukarı seviye oldum. Ne geldi bana bilmiyorum. Sonra bir tane başarım geldi. Talbim yaralı. Hemen şöyle köşelerden köşelerden. Hemen şunu alacağım. Ve şöyle atlıyorum. 16 tane güzel. Bayağı bulmuşum aslında. Bu alanın kalbim yokmuş. Nasıl yok? Kalp bulun bana. O kalbi de bulacağım. Kalbim yaralı. Oy, döndüm döndüm döndüm, ne yapıyorum? Ben yalnız tam ters yöne gittim ha. Şöyle gidecektik. Bu arada şu aslan kafasını almayı da göstereceğim. Ve beni buraya kadar attı. Sonra buradan buraya anladığım kadarıyla. Buradan yine çıktım. Sonra şu çiçeğin ağzında bir...
Sana bir daha şey açtırayım mı? Aslında uyu. Aslında
Arkadaşlar çiçeğin üstünde ben bir şey buldum. Tane aşağı düştüm evet arkadaşlar. Ateş yapalım şöyle. Burada bir şey. Aa, parti. Parti diye bir başarım verdi. Parti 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 görevi nerede? First parkur, 10 parkur, 20 parkur, 50 parkur. Hello world. Merhaba dünya. 5 world. Yalnız ben ne kadar çok görev yapmışım arkadaşlar.
Ben biraz daha kalp toplayacağım da arkadaşlar bu şeyinki gibi değil ya. Grey vardı ya. Aa, şurada rengarenk bir şey var, o ne? Ben bunu almak istiyorum. Bunu bir yere mi götüreceğiz? Neyse ya. Büyük ihtimalle yakında ona da bir şey gelir ya. Bence Spotify bir şeyler daha getir. Sonra bir tane kanatla şu aslan kafasını almayı göstereceğim. Şeftali Adası nasıl gideceğiz sanırım. Şöyle şuraya.
Arkadaşlar şu an 40 bin olmanın zorundayız.
Aga abi. Milk Simpson abi.
Vallahi yüzüm kan ağlıyor.
Hemen. Aa, mor kalp. Mor. Mor bir kalp. Bayağı verdi 30 tane. Dikkat. Ayağın kayar diyor. Hemen şu etkileşimi yap. Abi keşke bir iki tane daha güzel şey veren görev olsaydı oğlum.
Allah seversen. Evet arkadaşlar şu an
Bu ne? Grafiklere tırman. Yuh, ben kaç milyonuncuyumdur.
Tam tamına 40 bin. Yemin ediyorum tam 40 bin olması beni çok onur etti.
Hemen şunları da toplayalım. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.
Genelde